Herkese selam. Bugün neredeyim? Bugün köydeyim. Ne yapıyorum bugün? Ovacık yolunun kenarında haşlanmış mısır satmaya başladım. Tezgahımı hazırladım. İnşallah eee, üretmiş olduğumuz ürünlerimizi bu tezgahta satacağız. Mısırı üretemedik. Yani daha mısır olmadı ama dışarıdan temin ettik. Mısırımı haşladım. Sabah erken kalktım. Şöyle çok güzel görünüyor. Hatta şöyle göstereyim. Maşayı alayım. Şöyle. Süt mısır. Ovacık yolunun kenarında. Müşterilerini bekliyor. Geçen gün biraz denedim satmayı. Bir tencere kadar sattım. Ee, dün pazardı malum. Bugün ayın yedisi. Dün altısı pazardı. Sokağa çıkma yasağı vardı. O yüzden kurmadım ama bugün tekrar başladım. Şunlar mısırları koydum, püsküller. Allah nasip ederse yetiştirdiğimiz ürünleri burada satacağız. Tam bir köy tezgahı yapacağım burayı. Daha önceki yıllarda zaten yapıyorduk. Üretip satıyorduk ama ne zamandır eşe dosta veriyorduk. Az yapıyorduk. Bu sene işte e, malum konağa geçmemizle beraber üretimi arttırdık. Burada dedik ki madem üretimi yapıyoruz, vatandaşa da doğalından tazesinden burada e, bu ürünlerle vatandaşı buluşturalım. Şöyle altını şey yapacağım. Bunun altını ne kadar yakarsak, kaynatırsak mısır o kadar güzel oluyor. Bu sene maşallah dutlarımız bizim buranın tabiriyle yıkılıyor. Çok aşırı dut var. Ee, Allah'tan bir aksilik çıkmazsa bunları da sirkeceğiz. Pekmezini yapacağız. Şöyle. Burası benim köyüm. Çavuşlar Köyü Köprübaşı Mahallesi. Burası da bizim ata ocağımız. Burada yaşıyoruz. Bazen konağa gidiyoruz. Çok eski. Kocaman bir anahtarı var. Eski usul bir kapı. Kilitliyoruz. Kilitlediğimiz zaman kilitleniyor. Açalım.
Şimdi açıldı. Burada evimizin girişi böyle. Başka bir videoda evi de çekerim. Burada rahmetli dedemin yapmış olduğu ambar var. Şöyle eski bir kapı. Şurayı yukarı kaldırıyoruz. Açılıyor. Eskiden tabi evlerde zil olmadığı için çan takılıyordu. Vurduğumuz zaman şuraya yukarı çıkınca bu çan çalıyor ki birinin kapı açtığını anlıyoruz. Her şeyin eskisi güzel. Şimdi gidelim. Şurada arkada iki tane tavuk al dedim, onların kapısını açacağım. Burası bizim evin arka bahçesi. İşte ben tavuk işine burada başladım. beş on tavukla. Allah nasip etti. Büyüttük. Bismillahirrahmanirrahim. Playmutlar burada. Ferik Plymouth'lar. Bunları yani yeni bir tavuk aldığım zaman hemen direkt kümese sokmuyorum. Çünkü başka kümesten hastalık getirebiliyorlar. Biraz burada karantinada duruyorlar. Ondan sonra kendi kümesime sürüye katıyorum. Çünkü daha önce başıma geldi. Aldığım tavuğu kümese attım. Aldığım tavuğu kümese attım. Tavuklarım hastalık geldi ve telef oldu. Boncuk da güneşleniyor. Şöyle kapıyı örtelim. Şöyle tezgahımıza doğru gidelim. Müşterilerimizi bekleyelim. Burada bizim kedimiz Mia'mız var. Mia'mız üzüntülü, doğum yaptı ama biraz yavrularını büyüttükten sonra yavrularını kaybetmiş. Kederi var. Bazen ağlıyor. Bazen böyle yatıyor. Mia'mız üzgün. Böyle bir kapalı alanım var. Şu dolabı şuraya asacağım inşallah. Gelen müşterilerim de burada oturacak. Çay, çorba, mısır, sebze meyve çıkınca da onlardan yiyecekler, satın alacaklar. Bakalım hayırlısıyla dükkanımızı açtık. Ee, yarın yeni bir video gelecek. Ondan önce bu videoyu atmak istedim. Yarınki yeni videoda görüşmek üzere. Herkese selametle.